Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Brawl Pass'ımda tam 15 tane kutu birikti. Ve ben bu kutuları açacağım arkadaşlar. Uzun zamandır, yani bir ay falan biriktirdim bu kutuları görev yapa yapa bu video için. Şimdi arkadaşlar isterseniz kutularımızı açalım. Evet, şimdi burada bir mega kutu var. Hemen o 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. İnşallah karakter çıkar. Ve ya aksesuar çıktı. Bize altın lazım. Şuradan aksesuar varsa alalım. Yok. Arkadaşlar aksesuar çıktı ya. 6 yazdı, aksesuar çıktı. Çok şanssızız. Bunda zaten çıkmıyor. Bunda da çıkmıyor. Bunda çıkar umarım. Çıkmıyor arkadaşlar. Şansımız. Şu mega kutuyu en son açacağım ama mega kutuları en son açacağım. Oo! Arkadaşlar Colette çıktı. Colette çıktı arkadaşlar. Gerçekten neyden? Bir dakika. Savaş kutusundan Colette çıkardık arkadaşlar. Resmen Colette çıkardık. Çok şanslıyız arkadaşlar. Savaşçılardan bu kadar savaşçım var. Savaşçım vardı. Colette çıkardım arkadaşlar. Şimdi dükkanda alabileceğimiz şöyle bir aksesuar falan yok. Bunu alacaktık da. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Colette çıkardık. Bir de bonus verdi. Şimdi herhalde hiç büyük kutu falan veya savaş kutusu kalmadı. Mega kutuları açacağız. Ya 5 yazdı bunda. Bonus verdi. O 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Gerçekten çok istiyorum. İnşallah yani yıldız gücü veya aksesuar. Oo! Sandy çıktı arkadaşlar. Sandy çıktı. Efsanevi savaşçı çıktı arkadaşlar. Sandy çıktı. Gerçekten acayip çok şanslıyız arkadaşlar bu videoda. Yani çok mutluyum gerçekten. Kupam da 5644. Sandy çıktı. Efsanevi savaşçı çıktı. Bir tane kromatik çıkardım. Çok şanslıyız arkadaşlar. Şimdi ben profilim böyle ya. Ben Colette'i koyacağım.
Colette nerede bulamadım. Evet, burada. Şimdi iki. Evet, bir tane mega kutu kaldı. İnşallah bunda da çıkar arkadaşlar. Gerçekten istiyorum. Ya of. Neyse. Çıkardık sonuçta da. Arkadaşlar bu videoda gerçekten çok şanslıyım. Neyi çıkardık? Bir aksesuar, bir Colette, bir de Sandy çıkardım arkadaşlar. Çok büyük bir şans gerçekten. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şurada bir tane aksesuar var Daryl'ın. Şurada. Tamam. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Lütfen alttan videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.